Bu Reno 3, bu da Samsung S20 FE. Bunu şimdi buna aktarmak için, kopyalamak için öncelikle Play Store'den Smart Switch uygulamasını indiriyoruz. Yani şunu. Bunu da indirdik, açtık. Bunda da aynı şekilde indiriyoruz ve şuradan açıyoruz. Evet, şuraya tıkladığımız zaman hükümleri kabul etmiş oluyoruz. Devam et. Devam edelim. İzin ver. Ayarlara gittik. Buradan izin verdik. Verilerinizi aktarın diyor. Şu ne? Yedekle. Yedekleme olayı da var. Evet, sonra buraya da aynı şekilde kablosuz olarak bu gönderecek, bu da alacak. Bir kaynak seçin. Kablosuz. Yakındaki cihazlar aranıyor. Bağlanma daveti kabul edilsin mi? Kabul. Bağlan. Her iki cihazın da aynı Wi-Fi ağına bağlı olması gerekir. Şöyle bakalım. Evet, EF 5 GHz. Bu aynı. Yani aynı ağda ama farklı. Onun için bundan da 5 GHz'i seçiyorum. Yani şunu. Evet, bağlandı. Kablosuz.
İndirdikten sonra hem eski cihazdan hem de yeni cihazımızdan açıyoruz. Buradan hadi başla diye kablosuz yakındaki cihazlar, bu da alma işlemi yapacak. Buradan da bunu seçiyoruz. Yine kablosuz A diyoruz. Cihazımızın adı çıktı. Bunda da davet gönderdi buna. Kabul ediyoruz. Kuruldu. Şimdi buna aktarma yapıyor. Geldi buraya neleri aktaralım diye. SD karttakilerle alakalı bir şey yapmıyoruz. Yani videoları göndermiyorum çünkü 50 GB civarında. Uygulamalardan da WhatsApp'ı göndermesin. Biz onu kuralım çünkü bazı çakışmalar oluyor onda. Sorun oluyor. Gönderdikten sonra yani hem bunda kurulu oluyor hem bunda kurulu oluyor. Ondan sonra WhatsApp grupları da silinmiş oluyor. Ona eklenmek için birkaç gün bekliyorsun. Bir de işte tekrardan eklemeleri gerekiyor vesaire, bir sorun oluyor. Böyle bir sorunla yaşadığım için es geçiyorum. Şuradan bitti diyorum ve aktar diyorum. Ekranı açık tutalım. Şarj olarak bu 25, bu da 85. Yedek alıyorsunuz. Mesela mevcut telefonu tamire verdiniz, herhangi bir şeye verdiniz. Ondan sonra onu tekrardan yüklediğiniz zaman bütün ekran düzeni, her şeyiyle beraber cihazınızı yeniden kullanıyorsunuz. Uygulama falan yüklemeden. Onu denemedim. Bu yeni telefonun içerisine bundan aldığın yedeği atıp onu oradan yüklediğiniz zaman kullanılabiliyor mu? Siz denerseniz, bizlerle beraber paylaşırsanız mutlu olurum. Ben de aynı şekilde denersem sizlerle beraber paylaşırım.
Evet, ana ekrana gidelim bakalım. Şu anda veriler düzenleniyor. Aldı onları. Düzenliyor arkadaşlar. Yani buradan alacağını aldı. Uygulamalarımız şimdi düzenleniyor. Şimdi şeyi merak ediyorum. Düzen olarak da aynı mı gelecek? Yani örneğin burada ben okul dosyası yapmışım. Bu şekilde mi gelecek yoksa hep yayılacak mı ekran üstüne? Onu da görmüş olacağız. Şimdi ileri dedik. Tamamlandı. Bitti diyelim. Gelmeye başladı. Mesela şu not defteri. Evet, yani bunun içerisinin mesela önemli. Tamamıyla boş. Ondan alıp bunu atmamız lazım. Şu anda uygulamalar tek tek kuruluyor. Biz bunları düzenleyeceğiz. İleriye doğru devam ediyor. Mesela burada bizim neler vardı? Kısa yollarımız var mesela. TDK gibi, Türk Dil Kurumu. Kısa yolları atmıyor.